Evet, tarzında ifade ediyordu.
Ya tamam canım.
E, askerler de artık görmeliler ki e, bu irtica e, iddiası eskisi kadar inandırıcı olmuyor.
قلط يا باتي قلط. Otur Ali abi. Sen bir şey olmaz.
Bir de askerler şunu görmeliler. AK Parti ile e, Erbakan'ın partisi arasındaki değişim ve taban farkını, kompozisyon e, farkını görmeleri lazım.
محمد تقلط. تقلط تقعد يا خالك محمد روح روح. تعال.
Erbakan birinci nesil temsil ediyordu. Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül gibi isimler Türkiye'nin daha fazla dışa açıldığı, piyasa ekonomisinin, orta sınıfın, burjuvazinin daha fazla geliştiği, dış ekonomik ilişkilerin daha önemli hale geldiği üçüncü kuşağı, o dönemde yetişmiş bir kuşağı temsil ediyorlar.
Bu bakımdan da yirmi sekiz Şubat'a, bu bakımdan da benzemiyor.
Ayrıca da tabanları çok farklı.
Yani o
yirmi sekiz Şubat'a hem muhtırayı verenler bakımından e, benzemiyor, hem e, muhtıra verileceği söylenen hükümetin toplumdaki meşruiyet tabanının genişliği bakımından benzemiyor.
benzemiyor. Taha Bey, çok teşekkürler katıldığınız için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
روح محمد. روح روح.
Ben suçsuzum. Arkadaşlarım suçsuz.
لا ما يقعد الغمام.
İşkenceci polis ilk kez Kanal yediye konuştu.
لو ما تطلع لا تطلع لو انت الحياة دوم ضيف حق دوم
Üstünlüğü, adaletim, abim yargılanıyor.
Polisler Manisalı gençlere işkence yaptı mı?
ما تجي لا تجي.
Yüksek volümlü maaş dinlettiniz.
Hakkında verilen cezaya ne diyor?
Bana yüz otuz ay ceza kesmiş.